Pişmanlık, mutluluk olaylar vardır. Başka
Bir bileme sonrası videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Of, sonunda bitti. Çok e, sıkıntılı bir bileme prosesiydi diyeceğim artık. Şöyle bir göstereyim. Darbeli kesim kesitini videonun içine eklemiştim. Oradan muhtemelen gördünüz. Böyle de bir şey oldu. Şöyle göstereyim tekrardan. Yani güzel bir ayna finish elde etmiş olduk. Yani inşallah daha iyi sonuçlar da alacağımı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Şöyle bir de üstten bir kesim deneyeceğim. Daha sonrasında da peçete. Şimdi zibur olan çok gülüyor bana. İsmini zikredilmesini sevmediği için direkt kanalın adıyla söyleyeceğim. Ee, zıbar olan mıydı? <laughs> Zibur olan mıydı? <laughs> Onu da bir türlü ezberleyemedim. Çok gülüyor bana kıl kestiğim için. O yüzden ben de kıl kesmeyi bıraktım arkadaşlar. Zaten sevmiyordum da. Bir bakalım. Tamam herhalde ya. Artık kağıt olayını bir kenara atabiliriz. Geçelim peçeteye arkadaşlar. Evet. En cafcaflı bölümlerden bir tanesi. Bakalım ne olacak. Yani artık bu da sarmamaya başladı diyebilirim. Şöyle. Peçeteci. Peçeteciye çıkacak artık adım.
<laughs> Çok iyi ya. Çok seviniyorum bu şekilde sonuç aldığımda. Çok cidden mutlu oluyorum. Tabii her zaman da dediğim gibi bu keskinlik sonuna kadar devam etmez. Muhtemelen. Yani uzun bir süre devam etmez. Abi tek seferde mükemmel. Harika. Beğendim. Oldu. Umarım sahibi de beğenir. Ee, çok özür dileyerekten affınıza sığınıyorum. Biraz da bokunu çıkartalım mı? Oo. Bu bu arada şey, neyse anladınız. Havlu kağıt değil. Oy. <laughs> Çok iyi ya. Kesiyor baba. Bunu da kesiyor. Allah Allah. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Çok uzattık gene. Manly D iki olarak geçiyor e, internet sitesinde. N altı yüz doksana da benziyor. Çok yumuşak, yapış yapış, cıvık cıvık bir ısıl işlem. Ama e, artık bir yolunu, bir çaresini bulduk onun da galiba. Şöyle güzel bir bileme oldu. Sahibine güveni için, güvenip çakısını gönderdiği için teşekkür ediyorum buradan da. Herkese iyi geceler veya ne zaman izleyeceksiniz artık bilmiyorum. Hayırlı günler diyeyim. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle.